Merhaba sevgili silah sever dostlarım. Yeni bir silah incelemesiyle karşınızdayız. Bugün inceleyeceğimiz silahımız Canik markasının en küçük üyesi olan Mete M C dokuz. Hepimiz çok merakla bekledik bu silahı. O yüzden hiç zaman kaybetmeden kutu açılışına geçiyorum arkadaşlar. Küçültülmüş bir Canik kutusu mevcut. Kutu içeriği standart arkadaşlar. iki adet harbi setimiz, kabza sırtlarımız ve yeni olan silah punch'ımız mevcut arkadaşlar. Bu silah punch'ıyla silahımızın her parçasını rahatlıkla sökebiliyoruz. Yeni silah formunda alet kutumuz mevcut. İçerisinde red dot vidaları ve alyan takımı var arkadaşlar. Burayı da hızlıca geçiyorum. Silah bölümünü bölümüne bakacak olursak bakım yağımız, on beşli yedek şarjörümüz, iç kılıfımız ve silahımız mevcut. Hemen silahı alıyorum ve kutuyu ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Her şeyden önemli güvenlik kurallarımız. Öncelikli olarak silahımızı kontrol edeceğiz. Şarjörümü çıkarttım. Baktım herhangi bir mühimmat yok. Atım yatağını gözle kontrol ediyorum. Boş. Çevremde herhangi bir canlı mühimmat yok. Uygun bir noktaya tetiğimi düşürdüm arkadaşlar. Evet. Canik'in yeni üyesi olan Canik Mete M C dokuz. Şöyle genel görünümüne bakalım. İnceliğine vesaire bakıyoruz arkadaşlar. Gayet inceltilmiş, günlük taşımaya uygun şekilde dizayn edilmiş Canik Mete M C dokuz. Şöyle yukarıdan aşağı doğru incelemeye başlıyoruz. Kırlangıç gez ve arpacığımız mevcut. Gezimizde herhangi bir nokta yok. Sadece arpacıkta mevcut. Bu da bize e, hedef atışlarında gayet rahat hedefi bulmayı sağlıyor. Mikro optik yuvamız mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde namlu indikatörü dolu olduğunda yukarıya doğru kalkıyor. Gövdeye inecek olursak gayet inceltilmiş sürgü düşürme mandalları mevcut arkadaşlar. Neredeyse gözükmüyor bile. Hiçbir pürüz yok. Çelik iğne kapağımız mevcut. E, Picatinny ray mevcut arkadaşlar. Mini fenerleri falan takabiliyoruz. Aynı şekilde e, tetik korkuluğunu gayet inceltmişler. Bir de bu gövde en güncel gövde arkadaşlar. Burada Canik'in birazcık kunduz kuyrukları kabaydı. Onu da gayet yanlarda inceltmek suretiyle rahat bir tutuşu sağlamışlar.
on ikilik şarjörümüz mevcut. Burada serçe parmak desteği ve normalde kutudan bu serçe parmak desteğini koymuşlar ama şarjörü takılı değildi, ben değiştirdim. Daha rahat bir ergonomiyi sağlıyor arkadaşlar. Bir sökelim, iç aksamına bakalım. Çünkü içeride de değişiklikler mevcut ve gayet de güzel olmuş. Siz de görünce bana hak vereceksiniz. Evet arkadaşlar, alt gövdenin işçiliği tamamıyla cam gibi diyebiliriz yani. Bakın komple çelik kullanılmış. Önceki Canik'lerde e, bu kızaklar alt gövdeye sabitti. Bunda direkt çelikten üretilip yekpare bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Ve kalitesini de şöyle göstereyim. Komple çelik. Herhangi bir plastik aksam yok. Gayet tertemiz ve sağlam gözüküyor. Üst kapağımızı inceleyecek olursak teleskopik ircamili ve yayı mevcut arkadaşlar. <laughs> Küçücük. Namlumuza da bakalım. Namlu da gayet boyut itibariyle küçük. Güzel yiv seti var. Şöyle göstermeye çalışayım. Çok da odaklamıyor telefon kamerası. <coughs> İç aksamda dediğimiz gibi Canik'in kalitesi. Diyecek hiçbir şeyimiz yok. Tertemiz bir işçilik mevcut. Bu videonun amacını ben tabi silahı da inceledik. Genel olarak bakıyoruz. Canik'e de bizler aşinayız. Ama çok merak eden arkadaşlar var. Acaba Sub Elite'le arasında ne gibi bir farklar var diyorlar. Çünkü sub kompaktla mikro kompakt bir silahın farklarını doğal olarak merak ediyorlar. Ben de Sub Elite mevcuttu. O sebepten dolayı bir de ikisini kıyaslayalım arkadaşlar. Bakalım farkları neler. Sub Elite'imi alıyorum. Öncelikli olarak güvenlik kurallarından taviz vermiyoruz. Atım yatağım boş, şarjörüm boş. Uygun bir noktaya tetiğimi düşürüyorum. Ancak şöyle bir şey diyebilirim. M C dokuzdan sonra bunu elime aldığımda bayağı bir kalın geldi. Çünkü standart Canik ebatı boy olarak küçülse de en olarak kendinden hiç ödün vermedi. Şöyle hızlıca genel olarak Sub Elite'imize bakalım. Bakın kalınlığı görüyorsunuz. Sürgü tutucu mandalların kalınlığını. Ama M C dokuzda bunu gayet güzel inceltmişler. Şöyle. Boyut olarak karşılaştıralım arkadaşlar. Şöyle ikisini bir arada tutuyorum.
Boydan neredeyse bir santim kadar SUB ELITE uzun, M C dokuz kısa. Kabza boyları neredeyse aynı. Boyuttan ve enden inceltme olmuş arkadaşlar. İkisinde de on iki kapasiteli şarjör mevcut. Evet, ikisinde de on iki kapasiteli şarjör mevcut. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bir de silahımızı sökelim. Söküp boyut incelemesi daha rahat belli olur. Sub Elite'imi söküyorum. M C dokuzumu da söktüm arkadaşlar. Öncelikli olarak gövdeleri inceleyelim. Ee, demek istediğimi de daha rahat anlarsınız. Bakın bu SUB ELITE gövdesi, bu yeni M C dokuz gövdesi. Bakın Sub Elite'de kızaklarımız gövdeye sabit, M C dokuzda yekpare bir şekilde yapılmış. Aynı şekilde arka kızaklar da gövdeye sabit ama M C dokuzda yekpare ve komple çelik olarak yapılmış. Mesela burada şu kısmı, şu kısmı plastik çevresi. Burası çelik ama bunda komple her yerini çelik yapmışlar. Tertemiz bir işçilik olmuş. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Gayet başarılı. Dediğim gibi gövdeler aynı boy. Bunları kenara alalım ve namlu boyların, şey, kapak boylarına bakalım arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Dediğim gibi kapak boyları yaklaşık bir santim SUB ELITE daha uzun. Yaylarına bakalım. Yaylarda bir fark var mı? Dediğimiz gibi M C dokuz ircamili ve yayı, Sub Elite'in ircamili ve yayı biraz daha uzun. Namlu boylarına bakalım arkadaşlar. Namlularımızı da çıkartıyoruz. Şöyle koysam herhalde gözükür mü? Biraz daha geri koyayım. Evet arkadaşlar. SUB ELITE namlusu, M C dokuz namlusu en olarak aynı. Boydan M C dokuz yaklaşık bir santim kısalmış. Bunları da kenara koyup sürgü inceliklerine bakmak istiyorum. <clears throat> Şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum. <coughs> M C dokuz pardon M C dokuz sürgümüz, SUB ELITE sürgümüz yaklaşık Eninden bir ikişer milim sağlı sollu incelmiş arkadaşlar. Ama önemli olan kalite, kaliteden hiçbir şekilde ödün verilmemiş. Silahlarımızı toplayalım. Bir de M C dokuzun tetik hassasiyetine bakalım. Onda bir değişiklik var mı? Herhangi bir değişiklik yok ama merak edenler için ben göstereyim arkadaşlar. Sub Elite'imi topladım. M C dokuzumuzu da topluyoruz. Silah yeni arkadaşlar. Daha atış bile yapmadım. O yüzden biraz sert. Şarjörümü taktım. Sub Elite'in de şarjörünü taktık arkadaşlar. M C dokuzumuzun tetik hassasiyetine bakalım. Canik'in tetiğine zaten diyecek bir şey yok. Gayet temiz bir ön yolu mevcut. Bloğu açıyor. Tetik kırımı gerçekleşiyor. Resetine de bakalım. Gayet hissiyatlı, kısa, tertemiz reseti mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar Sub Elite'le kıyaslamasını yaptık. Silahımızı inceledik. Umarım kafanızda olan soruları cevap olmuşuzdur. İkisi de güzel modelimiz. İkisi de kalite olarak herhangi bir farkları yok. Sadece taşımak için M C dokuz daha uygun sivil kullanım için. O sebepten dolayı ben de M C dokuzu tercih ettim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara belirtin. Dilimiz döndüğünce cevap vermeye çalışırız. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.